Hadi Medet. Sus.
Ne haber abi?
İyi abi nasılsın?
İyi sen nasılsın?
Sağ ol abi nasıl gidiyor?
İyi senin?
İyi abi şükür. Yine aynı kadro yan yana gelmişsiniz.
Aynen öyle kardeşim.
Siz neler yapıyorsunuz nasıl gidiyor?
Hep beraber. İyi kardeşim yaz bitti işte. İşe güce hazırlanıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi abi biz de koşturuyoruz. Abi ne zaman yanında birisini göreceğiz?
Kısmet Allah biliyor onu.
Yani ne zaman birisini görsek hep bir tanıdık çıkıyor. Artık biz de şey yaptık bıktık.
Ha. <laughs> Sen de mi şaşırdın artık?
<laughs> Ben de şaşırdım abi.
Sen de haber çıkmıyor, senden de haber çıkmıyor.
Ya çıkar illaki de yani. Ama artık yanınıza birisini görmek isteriz veya artık ya da biz mi yakalayamıyoruz bilmiyorum abi.
Kardeşim Allah biliyor ya orayı. Kısmet, kısmet. Olunca zaten görürsünüz muhtemelen ya.
Aras Bey'le bayağı bir takılıyorsunuz yani takılıyorsunuz dedim. Birlikte bayağı bir geziyorsunuz. Devamlı denk geliyorsunuz.
Beraber vakit geçiriyoruz aynen.
En son bir Etiler'de yakalandınız kızlarla birlikte. Onlar da mı arkadaşlarınızdı? Etiler Akmerkez'in arkasında trafikte.
Arkadaşımız olmasa zaten biliyor olursun ya.
Yani hani <laughs> doğrudur abi o zaman. Bengü Hanım peki.
Senle sabıkalıyız.
Evet abi.
Senle sabıkalıyız.
Barıştık ama değil mi abi?
Var mı sizden soru?
Bizden soru yok. Her şeyi de sordu.
Şaka yapıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Kardeşim kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler abi.
Sağ olun.
İyi geceler olsun. Hayırlı işler olsun.
Engin abi tatlıya bağlıyoruz işte de.
Abim senle barışacağız daha daha zaman var.
Tamam abi. Var mı zamanı?
Biraz daha zaman var. Özür dileyince.
Tamam abi özür dilerim.
Estağfurullah. Ne şaka yap.